Arkadaşlar merhaba. Bugün 8 Ağustos Cuma. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bilançolar fazla arkadaşlar. Bütün bilançoları atlamadan sizlerle paylaşıyorum. Video çok fazla uzamasın diye bir önceki videoyu böldüm. Bu akşam ikinci videoyu sizlerle paylaşacağım. Şimdi Asce Gayrimenkul finansallarını açıkladı. Burada konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu şirket 181 milyon net zarar açıkladı arkadaşlar bu bilançoda. Bir önceki yıl yani 2024 ikinci çeyrekte de 792 milyon net zararı vardı. Yani bundan önceki bilançoda da 559 milyon net zarar açıklamıştı. Yani şöyle arkadaşlar, son 6 bilançonun 5'inde nette zarar var. En fazla net karı bu şirket 2023'ün son çeyreğinde 8.2 milyar o zaman net karı varmış. O bilançodan sonra arkadaşlar 6 bilançonun 5'inde nette zarar var. 6 aylıkta 774 milyon net zarar var. Esas faaliyet zararı bu bilançoda 26 milyon. 6 aylık esas faaliyet zararı 33 milyon TL oldu. Bu şirket net nakit pozisyonunda arkadaşlar, 1 milyar 161 milyon net nakit pozisyonunda. Bilançosundaki olumlu kısım bu gözüküyor. Borçluluk yapısında sıkıntı gözükmüyor bundan dolayı. Şimdi öz kaynakları 16.4 milyar olmuş ama 2023'ün sonunda öz kaynakları 21,5 milyarmış arkadaşlar. 21,5 milyar olan öz kaynak şu anda 14.6 milyar. Bu şirketin ödenmiş sermayesi 659 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı da 0.48 arkadaşlar. Yine Durukan Şekerleme finansallarını açıkladı. Durukan Şekerleme de bu şirkette düşük bir net karı var. 3 milyon net karı var. Bu bilançoda esas faaliyet karı 110 milyon. 6 aylıkta 42 milyon net karı var. 6 aylıktaki esas faaliyet karı da 163 milyon TL. Bu şirketin borçluluğu biraz fazla. 573 milyon net borcu var. Yıllıkta da 156 milyon FAVÖK var. 132,5 milyon ödenmiş sermayesi var. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.07, fiyat kazanç oranı da 18.20. Yine Gimat mağazacılık finansallarını açıkladı. Gimat mağazacılıkta da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Gimat mağazacılık 2025 6 ayda 25 milyon net kar var. 2024 6 ayda 354 milyon net kar varmış. 2025 6 ayda esas faaliyet karı 180 milyon TL oldu. 2024 6 ayda esas faaliyet karı 245 milyonmuş. Bu bilançoda çeyreklik bazda baktığımızda da 28 milyon net zarar var arkadaşlar. 28 milyon zarar açıklamış. Net borcu 32 milyon TL. Öz kaynakları 3 milyar 398 milyon TL oldu. 2024 sonunda öz kaynakları 3 milyar 467 milyondu. Yani hala 2024 sonundaki öz kaynak rakamına ulaşılamamış. Ödenmiş sermayesi 149 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.94. Fiyat kazanç oranı da 93 arkadaşlar. Yine Deluxe Yatırım Holding finansallarını paylaştı. Bu şirkette de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Deluxe Yatırım Holding'in de düşük bir net karı var. 4.8 milyon net karı var. Esas faaliyet karı bu bilançoda 237 milyon. Aslında esas faaliyet karı güzel ama burada finansman gideri varmış. 142 milyon TL finansman gideri var. Net parasal pozisyon kaybı 47 milyon TL. Dönem vergi gideri 18 milyon TL ve çeyreklik bazda da 4.8 milyon net karı var. Düşük bir net karı var. Net borcu 1 milyar 330 milyon TL. FAVÖK'te yıllıkta 460 milyon. Yani kazancına göre borçluğu biraz yüksek gözüküyor. Öz kaynakları şu ana kadarki en yüksek seviye arkadaşlar. Rekor bir öz kaynağı var. 1 milyar 517 milyon öz kaynağı var. Bundan önceki bilançoda 1 milyar 509 milyonmuş öz kaynağı. Bir yıl önce de 1 milyar 161 milyonmuş. Şu anda 1 milyar 517 milyon öz kaynağı var. 6 aylıktaki 2025 6 ayda net karı 20 milyon TL. 6 aylıktaki esas faaliyet karı da 374 milyon. Bu şirketin ödenmiş sermayesi 197 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 3.26. Fiyat kazanç oranı 996 arkadaşlar. Kazancı oldukça düşük. Yıllıkta yaklaşık 5 milyon karı var arkadaşlar. Yani 5 milyon son 4 bilançonun toplamı nette 5 milyon bir net karı var. Yine Metemtur Yatırım Enerji finansallarını açıkladı. Metemtur'da da konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Metemtur'da düşük bir net karı var arkadaşlar. 8.8 milyon net karı var. Esas faaliyette bu bilançoda 3.1 milyon net zarar var. 2024 ikinci çeyrekte de 18 milyon net kar varmış. Yani 6 ayla baktığımızda 2025 6 ayda 4,5 milyon net kar var. Yıllıkta da 2 milyon net kar var arkadaşlar. Son 4 bilançoya baktığımızda 2 milyon net kar var. Net nakit pozisyonu 6.3 milyon TL. Bu şirketin ödenmiş sermayesi 108 milyon. Piyasa değeri defter değeri oranı 13. Fiyat kazanç oranı 2491 arkadaşlar. Kazanç oldukça düşük. FK'sı oldukça yüksek.
Bantaş Bandırma finansallarını açıkladı. Bantaş'ta da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi Bantaş'ta da 35 milyon net kar var. Bir önceki yıl ikinci çeyrekte 96 milyon net kar varmış. Bu bilançoda esas faaliyet karı 60 milyon TL oldu. Bir önceki yıl esas faaliyet karı 91 milyonmuş. 6 aylığa baktığımızda 2025 6 ayda 109 milyon net karı var. 2024 6 ayda 164 milyon net karı vardı. 6 ayda esas faaliyet karı 113 milyon TL oldu. 2024 6 ayda esas faaliyet karı 206 milyonmuş arkadaşlar. 2024'e göre kar rakamları düşük. Yani düşük net karlar var arkadaşlar. Yıllıkta son 4 bilançoya baktığımızda bu şirketin 162 milyon net karı var. Bu şirket 2023'ün son çeyreğinde 145 milyon net kar açıklamış. Bu bilançoda 35 milyon net karı var. Net nakit pozisyonu 384 milyon. Yani nakitleri borcundan daha fazla. Öz kaynaklarda rekor seviyeye ulaşmış. 1 milyar 345 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda 1 milyar 264 milyonmuş öz kaynağı. Tam bir yıl önce de 889 milyonmuş. Şu anda 1 milyar 345 milyon öz kaynağı var. Yani bilançosunda öz kaynak artışı güzel. Net nakit pozisyonunda olması güzel ama kârı düşük. Ödenmiş sermayesi 241 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.43. Fiyat kazanç oranı da 11.77. İşbir Holding'in kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Bu şirket kar payı dağıtımı yapacakmış. Hisse başına nette 0.85 TL kar payı ödemesi yapacak. Kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi 20 Ağustos 2025. Ödeme tarihi de yani payların hesaplara yatacağı tarihte 22 Ağustos 2025. Burada toplamda nette 28 milyon 370 bin TL kar payı dağıtımı yapılacakmış. Yine İşbir Holding finansallarını açıkladı. Burada da konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Bir de hedef fiyatlar var arkadaşlar. Hedef fiyatları da atlamadan video içerisinde sizlerle paylaşacağım. Şimdi İşbir Holding'de 6 ayda 926 milyon net zarar var. 2024 6 ayda da 373 milyon net kar varmış. 2025 6 ayda esas faaliyet karı 288 milyon. 2024 6 ayda esas faaliyet karı 664 milyonmuş. Yani esas faaliyette kar var ama 6 ayda 926 milyon zarar var. Yani finansman gideri var arkadaşlar. 1 milyar 75 milyon finansman gideri var. Ertelenmiş vergi gideri de 230 milyon TL.
Şimdi bu şirketin 32 milyon ödenmiş sermayesi var. Düşük sermaye şirketlerden biri. Şimdi bu şirketin de borçluluğu biraz yüksek gözüküyor arkadaşlar. Net borcu 2.7 milyar ve yıllıktaki FAVÖK rakamı 372 milyon. Net borcu biraz fazla gözüküyor. Öz kaynakları 5.6 milyar. 2024 sonunda öz kaynakları 6.5 milyardı. Ödenmiş sermayesi 32 milyon 387 bin TL. Piyasa değeri defter değeri oranı da 0.64. Bir de sizlerle Hektaş'ı paylaşacağım arkadaşlar. Hektaş son dönemde biraz gidiyor. Hektaş'ı biliyorsunuz son 6 bilançodur zarar açıklamıştı. Ve sizlerle yani bazen bilançoların böyle uzun soluklu şirketlerin zarar açıklaması fırsat olabilir. Bir kâra bakar arkadaşlar. Şimdi Hektaş 6 bilançoda düşünün, zarar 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 zarar. Hissenin düştüğü bir seviye var. Yani eğer böyle hep zarar açıklayacağını düşünüyorsanız yatırım yapılmayabilir. Ama şunu diyorsak Hektaş iyi bir firmadır, bu kötü dönem elbet geçer deniyorsa, ki sizlerle Hektaş'ı paylaşmıştım. Artık bilançosu mu iyi gelecek bilmiyorum ama Hektaş'ta şöyle bir durum var. 23 Haziran günü 2 TL 83 kuruş fiyatı gören Hektaş %53 yükseldi arkadaşlar. Haziran'dan itibaren, yani daha 2 ay olmadı, %53 yükseldi. Bugün 4 TL 37 kuruşta gördü. Hektaş yükselince biliyorsunuz Sasa da gidiyor. Öyle bir durum var şu anda. Yani Sasa düşüyorsa Hektaş da düşüyor. Sasa yükseliyorsa Hektaş da yükseliyor. Yani bilançoları merak ediyorum. Sasa zaten güzel genelde bilanço açıklıyor. Hektaş çok iyi bilanço açıklamıyordu ama bakalım nasıl olacak. Ama Hektaş'ı sizlerle kanalda paylaşmıştım arkadaşlar. Yani benim paylaştığım o noktalara çok dikkat edin arkadaşlar. Yani bir hissenin fiyatı bu seviyeler toplanma seviyesi diye sizlerle paylaştığım videolara çok dikkat edin. Yani finansalların artık iyi gelmesine bakar. O seviyelerden sonra finansallar yeter ki iyi gelsin. Ama Hektaş'ta da böyle bir durum var. Bakalım nasıl olur ama 2 ay içerisinde %53 kadar bir yükselmiş bir hisse. Tabi burada söylediğim yatırım tavsiyesi değildir. Sizler istediğiniz şirkete yatırım yapabilirsiniz. Bir de para girişlerini sizlerle paylaşayım. Bugün BIST 100 endeksi %0.15 artıda kapattı. 10.972 puandan kapandık. BIST 100 endeksinde 780 milyon net para girişi oldu. BIST 30 endeksinde net para girişi 1 milyar 722 milyon TL. Tüm hisseler bazında ise borsamızda nette para çıkışı vardı. 925 milyon net para çıkışı oldu. Bugün nette en fazla para girişi olan hisselerde açık ara Türk Hava Yolları birinci sırada.
İkinci sırada da Pegasus var. Havacılık sektörü bugün nette en fazla para girişi olmuş. Türk Hava Yolları'na net para girişi 1 milyar 182 milyon TL oldu. Pegasus'a net para girişi 818 milyon TL. Sasa'ya 555 milyon, Uşak Seramiğe 435 milyon, Vişne Madenciliğe 411 milyon TL ve Hektaş hissesine de net para girişi 260 milyon TL olmuş arkadaşlar. Bir de BOFA tarafını sizlerle paylaşayım. Bank of America müşterileri bugün 1 milyar 240 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. BOFA tarafı nette satıştaydı. BOFA'nın bugün nette en fazla aldığı hisselerde Pegasus birinci sırada. Pegasus'ta net alış 271 milyon TL oldu. Sasa Polyester'de net alış 222 milyon TL. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları AŞ'de 126 milyon TL. Adese Gayrimenkul'de 121 milyon ve TAV Havalimanları'nda net alış 118 milyon TL oldu. Bugün Sasa hissesinde de arkadaşlar BOFA tarafı yüklü alım yaptı. Sasa günü %3.3 artıda kapattı. Bank of America müşterileri bugün Sasa hisse senedinde 65 milyon 993 bin lot net alış yaptı arkadaşlar. Bugün Sasa hisse senedinde gerçekleşen net alışların %52'si Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük alışların da net karşılığı 222 milyon TL oldu. Ortalama alışın maliyeti de 3 TL 37 kuruş oldu arkadaşlar. 65 milyon 993 bin lot net alış yapmışlar. Sasa'da böyle bir durum var. Bir hareketlilik var. Sasa, Hektaş artık finansallar mı iyi gelecek? İnşallah iyi gelir. Bakacağız arkadaşlar. Bilançolar açıklanınca kanalda muhakkak sizlerle paylaşacağım. Bir de hedef fiyatlar vardı arkadaşlar. Hedef fiyatları da atlamadan sizlerle paylaşayım. Şimdi hisse değerlendirmesinde Garanti BBVA Yatırım Vakıfbank için hedef fiyatı 31,5 TL'den 34 TL'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Garanti BBVA Yatırım Aksa Enerji için hedef fiyatı 62,5 TL, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Alnus Yatırım Çimsa için hedef fiyatı 56 TL 16 kuruştan 78 TL'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Ak Yatırım'da Galtawind için hedef fiyatı 51 TL 62 kuruş, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Şeker Yatırım Aksa Enerji için hedef fiyatı 50 TL 15 kuruştan 55 TL'ye yükseltmiş. Tavsiyesini de al olarak korumuş.
HSBC Yatırım Vakıfbank için hedef fiyatı 40 TL, tavsiyesini al olarak korumuş. Tera Yatırım Akçansa için hedef fiyatı 181 TL 70 kuruştan 181 TL 90 kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Ziraat Yatırım Vakıfbank için hedef fiyatı 34 TL 90 kuruştan 42 TL 10 kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Ak Yatırım Petkim için hedef fiyatı 20 TL, tavsiyesini nötr olarak korumuş. JP Morgan Türk Hava Yolları için 2026 yıl sonu hedef fiyatı 586 TL olarak belirlemiş arkadaşlar. 2025 sonu için Türk Hava Yolları için hedefi 494 TL'ymiş. JP Morgan'ın Türk Hava Yolları için 2026 yıl sonu hedef fiyatı 586 TL. 2025 sonu için hedef fiyatı 494 TL arkadaşlar. Şimdi MSCI endeksinden çıkarılan paylar var arkadaşlar. Coca-Cola İçecek, Pegasus, Sasa ve Şişecam küresel standart endeksinden çıkarılırken dahil edilen pay bu endekse olmamış. Ve açılışın ardından da bugün Coca-Cola içecek payları %2.61 aşağıda açılmış. Pegasus aynı şekilde %0.67 aşağıda açılmış. Sasa payları %0.32 düşüşte açılmış ve Şişecam payları da %1.37 düşüşte açıldı ama Sasa sonra gün içerisinde özellikle BOFA tarafındaki yapılan alımlarla günü artta kapattı. Hektaş %5.4 yükselirken Sasa payları bugün yaklaşık %7 yükselmiş arkadaşlar. %6.94 yükselmiş. Bakalım Sasa ile Hektaş'ın finansalları nasıl gelecek merak ediyorum açıkçası. İnşallah güzel bilanço açıklarlar. Yine Oyak Yatırım Galtawind için hedef fiyatı 41 TL 94 kuruş, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Oyak Yatırım Aksa Enerji için hedef fiyatı 61 TL, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Ak Yatırım Vakıfbank için hedef fiyatı 26 TL 50 kuruştan 31 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini nötr olarak korumuş. Yine Yatırım Finansman Vakıfbank için hedef fiyatı 40 TL'den 42 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Deniz Yatırım Galtawind için hedef fiyatı 44 TL 60 kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım Aksa Enerji için hedef fiyatı 52 TL 20 kuruştan 57 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini tut olarak korumuş. Yine Vakıf Yatırım Aksa Enerji için hedef fiyatı 58 TL'den 60 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini de al olarak korumuş. Yapı Kredi Yatırım Vakıfbank için hedef fiyatı 30 TL 50 kuruştan 38 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini de al olarak korumuş. Marbaş Menkul Aksa Enerji için hedef fiyatı 64 TL 30 kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. İş Yatırım Vakıfbank için hedef fiyatı 37 TL'den 43 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini al olarak korumuş. Marbaş Menkul Oyak Çimento için hedef fiyatı 28 TL 30 kuruştan 29 TL 52 kuruşa yükseltmiş. Tavsiyesini de tut olarak korumuş. Yine Kuveyt Türk Yatırım Ebebek için hedef fiyatı 63 TL'den 67 TL yükseltmiş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Gedik Yatırım Goodyear için hedef fiyatı 21 TL. Tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korumuş. Yine Gedik Yatırım Aksa Enerji için hedef fiyatı 45 TL. Tavsiyesini de endekse paralel getiri olarak korumuş. Marbaş Menkul Vakıfbank için hedef fiyatı 36 TL 77 kuruş. Tavsiyesini de al olarak korumuş. Evet, en son paylaşılan hedef fiyatlar böyle arkadaşlar. Yine sizlerle video paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmayayım. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Burada belirttiğim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.